Merhaba kanalımın değerli sakinleri. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Arkadaşlar bugün ne yapalım biliyor musunuz? Bugün ee, Noel hediye kutusundan çıkanları değerlendirelim ve kredili tekliflerden neler var, ne kadar tatmin ediyor onun üzerinde biraz konuşalım istiyorum. Öncelikle de e, hediye teklifinden baş, hediye kutusundan başlayalım istiyorum. Şöyle bir baktım ama hediye kutusunu buradan kaldırmışlar. Alan arkadaşların e, bu tatil mağazasında herhalde gün itibariyle buradan kalkmış. Almayan arkadaşlar endişelenmesin, yedi gün süresi vardı diye gördüm dün. O yüzden canınızı sıkmayın, elbet alacaksınız. Ben şövalyeyim arkadaşlar. Şövalyeye gelen teklifi şöyle göstereyim size. Bir tane beş yıldız cevher uyandırma geldi. Ya bence çok iyi. Genel e, olması inanılmaz iyi. Ben çok beğendim. Bir de rozet verdiler bize. Şöyle bir başlık verdiler. Ustalar Kulübü müydü? Neredesin canım? Bulamıyorum, bulamıyorum. Geri mi aldılar yoksa? Arkadaşlar Ustalar Kulübü diye e, evet, Uslular Kulübü'ymüş arkadaşlar. Bizi Uslular Kulübü'ne dahil ettiler. Şövalyelere böyle bir ünvan verdiler. Taht kırıcılarınkini hatırlamıyorum. Ama onlara da altı yıldızlı e, ne geldi ne geldi? Özgünlük taşı falan geldi. Bir de S yüzde onluk S beş mi ne geldi? Aynen aynen bize de yüzde onluk S beş geldi arkadaşlar. Hatta onu da açalım şimdi. Bakalım ne gelecek. Şöyle koyduk. E, Kozmik gelirse daha güzel olur. Hop bastım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Hop mistik geldi. Mistik bu bu. Teknoloji mi? Teknoloji geldi arkadaşlar. Allah bereket versin, bedava. Evet, stoklarımıza geri dönüyoruz. beş yıldızlı cevher uyandırma verdi. yüzde onluk S beş verdi.
Bir de ünvan verdi. K P O'lara ne verdi bilmiyorum. Yani görmedim, duymadım, bilmiyorum. Taht kırıcılarınkini gördüm dün. YouTube'dan bazı arkadaşlar canlı yayın yaptı. Ama tam hatırlamıyorum içeriğini. Bir özgünlük taşını e, hatırlıyorum. Şimdi size bir soru soracağım arkadaşlar. Değerli fikirlerinizi bekliyorum bu konudaki. Hani benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. beş yıldızlı genel cevher uyandırmayı hangi arkadaşa basmalıyım? Kaptan Marvel'ım var. Dominom var. Alev Adam'ım var. G doksan dokuz'um var. Şimdi G doksan dokuz ve Domino'yu saymayın çünkü sınıf uyandırmaları var onların. Ama şu anlık basmıyorum. İkisine de çok aman aman ihtiyaç yok. Alev Adam'ı da düşünmüyorum çünkü altı yıldızlısı var. Geriye Kaptan Marvel kalıyor. E burada Sasquatch var, Karadul var. Bunlar da benim gözümde ikinci planda. Kaptan Marvel'a basayım diyorum ama beş yıldız veya altı yıldız Nick Fury'm yok. Yani herhangi birine basıp geçeyim mi yoksa başka hero'lar için bekleteyim mi bilmiyorum, emin değilim. Hani sizler de fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum deyip kredili tekliflere geçiyorum arkadaşlar. Yani muhteşem teklifler geldi arkadaşlar. Ben bayıldım, bittim, öldüm yani. Böyle bir şey yok. Bir kere şövalye kristali kırk yedi liraya bir tane şövalye kristali muazzam. Bir de beş yüz adet kristal parçası, beş yıldız kristal parçası inanılmaz. Yani evi sat, arabayı sat, bu teklifleri al. Star-Lord'a bakacak olursak Star-Lord da yüz elli adet artmış kristal parçası arkadaşlar. Yani dilenciye versen almaz bu teklifi. Şövalye, iki tane şövalye kristali. Şaka gibi. Tony Stark'a geliyoruz. altı tane şövalye var. iki bin beş yıldızlı parça var. Kara Panter'de üç bin beş yüz beş yıldızlı parça var. iki bin beş yüz altı yıldızlı parça var. Neden burada şövalye yok mesela? Hani Tony Stark'ı alan buradan altı yıldız da çıkartabilir şövalyeden. Çıkartamayabilir. O bir şans yani. Ha, çıkarttığını varsayalım. Buradaki adam alacak. Bir de bunları on bine tamamlamaya çalışacak. Kara Panter'dekiler. Yani çok iğrenç bir teklif. Aralarında en iyisi Baba Odin. Yani Nexus var beş yıldız. Bir tane de yine on bin parça beş yıldız var. iki tane beş yıldız. Bir de yarım altı yıldız var. Yani bu çok iyi diğerlerine nazaran. Ama genel olarak beş para etmez. Yani adam dokuz yüz elli lira para verecek, neredeyse bin lira. İçinden bir tane altı yıldız açamayacak. Yani burada bence alfa ikiler, işte nasıl diyeyim size, T beşler, S beş parçaları, hani en az yüzde onluk bir S beş parçası, bir tane altı yıldız Nexus. Ya olsa çok iyi olurdu. İnsanlar gerçekten alabilirdi. Yani almak isterlerdi. Ben zaten almıyorum. Para çok bayılmak istemiyorum bu oyuna. Ama yani neticede para kazanmak isteyen bir şirketsin. Bu oyunu para için ürettin. Yazdın, geliştiriyorsun, devam ettiriyorsun. Demek ki kazanmak istemiyor. Benim buradan anladığım bu. Arkadaşlar çok da lafı uzatmak istemiyorum. Teklifleri siz de gördünüz. Hediye kutusundan geleni siz de gördünüz. Siz bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Hani bu teklifler yeterli mi? Ne olmalıydı bu tekliflerde alınabilmesi için? Hani yorumlarda, e, videonun altındaki yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Keza yine hediye kutusundakiler sizi tatmin etti mi? Ne bekliyordunuz? Gelen beklentinizi karşıladı mı? O kutuda neler eksik? Daha başka ne olabilirdi? Bunları da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine benim genel cevher uyandırmamı kime kullanmam konusunda, gerektiği konusunda bana öneride bulunursanız çok mutlu olurum. Diyerekten videomuzu bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.